Carlos okuyacak. E, yine e, beraberinde e, Katalonya'nın e, C U P Partisi'nden Dış İlişkiler Sorumlusu e, Eloa e, İngilizce metni okuyacak. Metnin Türkçesini de e, sevgili Ferhat Koçak okuyacak. Almanya Sol Parti e, Federal Milletvekili. E, biz katılımcıların her bir arkadaşımızın listesini ve metnin İngilizce ve Türkçesini e, sonrasında sizlere dağıtacağız. Ben şimdi sözü e, delegasyonumuza e, bırakıyorum. Geldiğiniz için teşekkürler.
We stand in solidarity with the Kurdish people in the face of the systematic repression of their rights and their continued exclusion from the democratic process in Turkey. We call on the Turkish authorities to take concrete steps toward engaging in genuine, constructive dialogue and peace negotiations with all sectors of the Kurdish community. We reiterate our call to all progressive movements, parties, and all peoples in Turkey to work towards the success of this process. Only through such engagement can durable and lasting change be achieved, paving the way for a truly democratic Turkey. Throughout this process, Turkey must uphold its international obligations to respect, fulfill, and protect the human rights of all people within its borders. In an international context increasingly marked by hostility and aggression, there remains a historical, historic opportunity to resolve the Kurdish conflict through dialogue and negotiation, fundamental pillars of any democratic society. While the Middle East is in flames and too many countries compete in an unrestrained arms race, Mister Öcalan is one of the strongest voices in the region talking about peace and disarmament.
Mister Öcalan has used and courage and timely call to disarm and dissolve in favor of the peaceful and democracy resolution to the conflict that has endured for over forty years. We recognize Mister Öcalan's vision of democracy, fundamentalist, and his broader proposal for the Middle East as a model not only for Turkey but for the entire the region. For the democracy process to reach its full potential, the immediately and unconditional release of Mister Öcalan and all other politicians prisoners whose human <clears throat> rights have been violated and impressive. Their continued imprisonment raise serious concern. It is essential that they human rights and respect while in detention, in particular the ongoing and violation depressive of Mister Öcalan fundamental rights.
After twenty-six years on, of isolation in the island prison of Imrali, stands in violations of both international and national legal standards. As an international group of activists, academics, politicians, and human rights experts, we urge the Turkish government to meet its obligations under international human rights and humanitarian law. We appeal to the government of Turkey to act in accordance with the principles and justice, democracy, and peace. We will continue to monitor the steps, the step taken with, with the government, and we express your hope for our genius transitions toward a fully democracy and inclusive society in Turkey.
Şimdi metnin Türkçesi.
Türkçe mi? Yer değiştirmemiz gerekiyor.
You can change.
Yeah, I'm moving.
Then you would give. How we will do it?
Maybe we can move. It will be easier.
Merhaba arkadaşlar. Ee, adım Ferhat Koçak, Almanya Federal Parlamento Milletvekiliyim. Ee, dedemler yetmişli yıllarda e, Türkiye'den, Sivas'tan e, Almanya'ya iş göçüyle gitti. Şimdi ben buraya geri gelip e, barış sürecini destekleyebilmem benim için ve ailem için ve e, öyle demeli ki e, Türk Almanya'da yaşayan tüm, tüm Türkiye'li toplumlar için ve bana oyunu veren e, kişiler için çok onur verici ve gurur verici bir durum. Türkçem takıntılı olabilir. E, Türkçe metnini e, bana okuma görevi verildi. E, yine de e, yani bunu okuyabilmem benim için de çok önemli. Ortak deklarasyon, Türkçe çevirisi, Kürt halkının haklarının sistematik olarak baskı altına alınması ve Türkiye'deki demokratik süreçten sürekli dışlanmaları karşısında onlara dayanışma içerisinde olduğumuzu ifade ediyoruz. Türk makamlarına Kürt toplumunun tüm kesimleriyle gerçek, yapıcı bir diyalog ve barış müzakerelerine yönelik somut adımlar atmaları çağrısında bulunuyoruz. Tüm ilerici hareketlere, partilere ve Türkiye'deki halklara bu sürecin başarısı için bu sürecin baş... Takılı kaldı şimdi. Ee, tüm ilerici hareketlere, partilere ve Türkiye'deki halklara bu sürecin başarısı için birlikte çalışma çağrımızı yenile, yineliyoruz. Ancak bu tür bir angajmanla kalıcı ve sürdürülebilir bir değişim sağlanabilir ve gerçekten demokratik bir Türkiye'nin yolu açılabilir.
Bu süreç boyunca Türkiye sınırları içindeki tüm insanların insan haklarına saygı gösterme, onları yerine getirme ve koruma yönündeki uluslararası yükümlülüklerine yerine getirilmelidir. Uluslararası bağlamın giderek daha fazla düşmanlık ve saldırganlıkla e, şekillendirdiği bir dönemde Kürt meselesini diyalog ve müzakere yoluyla çözmek için tarihi bir fırsat halen mevcuttur. Bu iki unsur herhangi bir demokratik toplumun temel dayanaklarıdır. Orta Doğu'nun alevler içinde olduğu ve çok sayıda ülkenin sınırsız bir silahlanma e, yarışına girdiği bir dönemde Sayın Öcalan bölgede barış ve silahsızlanmayı savunan en güçlü seslerden biridir. Sayın Öcalan kırk yılı aşkın süredir devam eden bir çatışmanın barışçıl ve demokratik çözümü lehine cesur ve zamanında bir silahsızlanma ve tasfiye çağrısı yapmıştır. Sayın Öcalan'ın demokratik konfederalizm vizyonunu ve Orta Doğu'ya dair daha geniş kapsamlı önerisini yalnızca Türkiye için değil, tüm bölge için bir model olarak tanıyoruz. Demokratik sürecin tam potansiyeline ulaşabilmesi için Sayın Öcalan'ın ve insan hakları ihlal edilen tüm diğer siyasi tutukların derhal ve koşulsuz olarak serbest bırakılmasını zorunludur. Onların devam eden tutukluluk halleri ciddi endişelere yol açmaktadır. Tutukluluk sırasında insan haklarına saygı gösterilmesi esastır. Özellikle Sayın Öcalan'ın İmralı Adası'ndaki hapishanede yirmi altı yıldır süren tecridi ve temel haklarından hukuksuz biçimde mahrum bırakılması ulusal ve uluslar, uluslararası hukuk standartlarını açıkça ihlal etmektedir. Bir grup uluslararası aktivist, akademisyen, siyasetçi, sendikacı ve insan hakları uzmanı olarak Türk hükümetini uluslararası insan hakları ve insancıl hukuk çerçevesindeki yükümlülüklerini yerine getirmeye çağırıyoruz. Türkiye hükümetine adalet, demokrasi ve barış ilkelerine uygun hareket etmesi yönünde çağrıda bulunuyoruz. Hükümetin atacağı adımları izlemeye devam edeceğiz ve Türkiye'nin tam anlamıyla demokratik ve kapsayıcı bir topluma doğru gerçek bir geçiş sürecine girmesini umut ediyoruz.
Geldiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Basın toplantımız bitmiştir. E, heyetimiz e, soru almayacak çünkü programımız yoğun ve devam edeceğiz. Teşekkürler, emeğinize sağlık.